Fırınlarımız garantilidir. sekiz adet ekmek alıyor abi. Dışlarındaki izocamı bunların kendine ait folyolu izocam, yanmayan izocamlar var. Isı saatimiz mevcut. beş yüz dereceye kadar. Folyolu izocamlar var bunların. O izocamlardan kullanıyoruz. Normal izocam değil. Izgarası mevcut. Bundan da külünü alıyorlar. İçinin külünü. Direkt alıp dışarıya boşaltabiliyor. Fırınlarımıza garanti veriyoruz. Ee, iş yerimiz Öz Kılıçlar. İmalatını sanayide yapıyoruz biz bu fırınların. Fırınlarımızı kapı teslimi de yapabiliriz. İsteyen buradan da alabilir. Hiç sıkıntı yok. Garantisi var fırınlarımızın. Ekmeği pişirmesinde falan hiçbir problem yok. Zaten alan müşterilerimiz bunları gördüm altına yorum yaparlar. Alan müşterilerimizin memnuniyetleri zaten var. sekiz adet ekmek alıyor fırınımız. Ateş bunun etrafında dolanıyor abi. Üstünde ve etrafında. Hem üstünden ateş vuruyor, hem altından hem etrafından. Yani ekmeğimizi koyduğumuz an kapağı kapatıyoruz. iki üç dakika sonra ekmek hazır. Yumuşacık pamuk gibi ekmeği var. Kurulumunu arkalarında zaten tekeri var. Seyyar şekildedir gördüğünüz gibi. Yani istediğiniz yere çekebiliyoruz. İstediğiniz yere koyuyoruz fırınları. Üzerine ekmek küreği hediyesi var. Ekmek küreğinin üzerine veriyoruz. Bunun boyası yanmaz boyadır abi. Bu normal boya değil. Bunun önünün boyası, yanının boyası full yanmaz boya. Ee, isteyene kapısına götürürüz. İsteyen olursa buradan gelip alır. Hiç problem değil o. Şimdi izocamı koyuyoruz. Dışarıya ısı vermiyor bu. Hiçbir şekilde. Az, az ateşle çok ekmek pişiriyor. Örnek veriyorum bir çuval tezekle normalde bu izocamsız olsa on beş ekmek pişiyorsa izocam varsa yirmi beş, yirmi altı, otuz o civarda ekmek pişiyor. Yani götürmesinden sıkıntı yok. Kurulması zaten normal e, soba borusunu koydukları yer bacı. Normal soba borusuyla çıkıyor. Özel boru yaptırmıyorsun buna yani. Yeniden özel boruya fazla bir ücret verip yeniden özel boru falan yaptırmaya gerek yok. Garantisi var zaten fırınlarımızın abi. Seyyar şekilde önünden tutuyorsun, istediğin yere çek. Alan müşterilerimiz var zaten. Kars'ın yaklaşık yüzde yetmiş, yani köylerinin yüzde yetmişine vermişiz. Yani çok isteyen var da yani şu an köylerimizde böyle bir sıkıntı var. Piyasada var yani ucuz yapanlar var. Ama yani bizim kullandığımız malzeme farklıdır. Bir yeni çeşit daha yaptık. Bunun biraz daha ufağıdır abi. Bu sekiz ekmek alıyor. Bir de bunun altı ekmekliği var. Şimdi bize arıyorlar mesela adamlar e, Dağpınar'dan mesela geçen bana birisi aradı. Dedi ki ben gurbetteyim dedi. Çoluk çocuk evde de dedi. Götür dur dedi, paranı vereyim.
Evet.
Adam parayı attı. Ben götürdüm kapısına. Kurdum. Kurulumunu yaptım. Tarif ettim nasıl yakacaklarını. Yaktılar. Sıkıntı yok. Fırın. Fırında herhangi bir sıkıntı olduğu zaman direkt garantisine giriyor. Yani biz garantisini veriyoruz fırın.
Kaç yıl garantili?
iki yıl garantisi var abi.
Evet.
Hiçbir müşterimizden şikayet gelmedi. Zaten müşterilerimiz görür. Eğer şikayet olan müşteri varsa yazabilir altına yani sıkıntı yok. Bizim fırınlarımızda şikayet yok. Fırınımız ekmeği on numara pişiriyor. üç santimde bir de bunun üstündedir gördüğünüz gibi.
Bütün köyler hemen hemen yani Kars'ın yüzde yetmiş köyüne vermişiz bu zamana kadar. Hiç kimseden bu zamana kadar bir şikayet almadık. Şikayet olan müşterimiz olmadı çok şükür. Kimsenin de şikayet olmaz. Şikayet olursa zaten fırınımız garantili yani. Üretimi sanayide yapılıyor, evet abi. Dört tane elemanımız var. Yani en iyisi biziz, en ucuzu da biz. Ya bu on yıl rahat yanıyor abi. Rahat on yıl yanıyor yani. Biz iki yıl buna garanti veriyoruz. Ya ondan sonra yine bir problem yaşanmaz da yani yaşanırsa yine yardımcı oluyoruz yani. iki yıl verdik diye gitti değil yani, bizde öyle bir şey yok.
Şu an yine siparişleriniz var.
Tabii abi elimizde çok sipariş var. Şu an sanayide çalışıyorlar yani, yapım aşamasındadır.
Medet Kılıç, ellerine kollarına sağlık. Ekmeğe bak. Pide gibi vallahi billahi. Çok güzel. Süper bir ekmek. Buraya ekmeğe bak arkadaşlar. Pide gibi vallahi, buraya bak. Buyur. Ne altını yakmaktır ne hiçbir şey vallahi. Buraya bak. Buraya. Buraya bak arkadaşlar. Buyur. Buyur kardeşim, buyur. Buyur. Çok süper Medet. Eline koluna sağlık Medet. Fırının on numara. Buyur. Eline koluna sağlık Medet.
Kars'ta yaklaşık dört yıldır ekmek fırını imalatı yapıyoruz. Fırınlarımız garantilidir. sekiz adet ekmek alıyor abi. Şu anda fırınlarımızı dışarıda müşterilerimize sergiliyoruz. Yine Kars'a ve Kars halkına hizmet etmeye devam ediyorum. Izgaralı, gelberili, kül tepsili. Tabii kurulumu falan çok basit bu fırınların yani. Normal e, soba borusuna göre yapıyoruz. Fazla bir maliyet çıkmasın diye müşterilerimize. Tabii dört ayağı da tekerleklidir.
İstedikleri yere taşıyabiliyorlar.
Tabii tabii tabii. Kışın evlerinde kullanıyorlar, yazın yaylalarına götürüyorlar. Yazın yaylada kullanıyorlar, kışın yine tekrar evler. Komple izolasyonlu olduğu için ısı kaybı hiç yapmıyor. Isı kaybı hiç yapmadığından dolayı içinde lavaş, pide, e, ekmek, güveç atılır. Yani içi çok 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 geniş ve büyük içi.
Patates közlenir.
Yani piyasada bu büyüklükte, bu genişlikte fırın bulamazsınız. Bizde var. Tabii şu an e, güzel bir kampanya yaptık müşterilerimize. Kars'ta güzel indirimli fırınlar satıyoruz. Ani tarafına, Subatan tarafına gidecek üç adet fırınımız var aracımızın üstünde. E, sadece Kars'a değil, biz il dışına da gönderim yapıyoruz. Biz batı tarafına, Antalya'ya kadar, Mersin'e kadar fırın götürmüşüz yani. Mersin'e, Antalya'ya, Bitlis'e, Şırnak'a, Mardin'e, her yere yani sadece Kars değil. Bu fırınlar vatandaşlarımızın işlerini kolaylaştırıyor ve yani güzel güzel bir elverişli fırın yani. Biz hemen hemen beş yıldır bu işin içindeyiz. beş yıl önceki hızımızla şu anki hızımız aynı devir gidiyor. Yani herhangi bir işlerimizde aksama olmadı. Yaylalara abi zaten e, şu an köyde alan müşterilerimiz alıyor köyüne. Yazın yaylaya çıktığı zaman traktörünün remorkuna koyuyor bunu. Çünkü seyyar yani her tarafa çekebiliyorsun. Remorkuna koyup adam alıp götürüyor yaylaya. Abi teslimat, kapı teslim de yapıyoruz. İsteyen kendi aracı olan gelip buradan da alıyor. Şu an Kars'ta güzel bir kampanya yaptım yani çok ucuz fiyatlara fırın veriyoruz. Ee, şu anda müşterilerimiz zaten gördüğünüz üzere e, dükkanımızdaki tanıtım yapan ustamız tanıtım yapıyor. Müşterilerimiz bakıyor. Ee, satış yapıyoruz zaten. Küreklerimiz mevcut. Ekmek küreği de veriyoruz. Ya bizimkinin, bizimkinde rapatayla vurma şeyiniz de var, lüksünüz de var.
Öyle.
Yani çoğu fırın lavaş pişirmez. Bizim fırınımızda lavaş da pişiyor, pide de pişiyor, pizza da pişiyor, lahmacun da pişiyor. Her türlü ekmek ve e, fırın ürünü pişiyor bizim fırınımızda. Az ateşte çok ekmek pişiriyor bu fırında. Bunun avantajı bu. Abimizin de zaten köylüsü almış. Abimiz oradan görmüş gelmiş.
Evet.
Bunda zaten e, şimdi kurduğunuz yeri temizlemek istediğinizde istediğiniz yere çekersiniz.
Ve borular da ona uygun yapılmış.
Tabii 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 soba borusuna göre. İş yerimiz Öz Aydın Zahire çaprazı Öz Kılıçlar abi.
Evet.
İş yerimiz hemen e, Öz Aydın Zahire çaprazımızda. Hemen Özaydın Zahire Halk Bankası'nın tam karşı arası, evet abi.
Halk Bankası'nın karşı ara. Halk Bankası karşı, evet.
Öz Aydın Zahire'nin çaprazı Öz Kılıçlar.
Öz Aydın Zaire'nin çap, çaprazı Özkılıçlar.
Sevgili abimize hayırlı olsun. Yani böyle fırınlarımız garantili ve müşterilerimiz memnun olduğu sürece her türlü fırın satışımız devam ediyor bizim.